Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spor İstanbul'da seans iptal etme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için Spor İstanbul'un resmi internet sitesine giriş yaptıktan sonra seansların bölümünden seans başlamasına üç saat kalaya kadar seçimlerinizi burada seanslarınızı rahatlıkla iptal edebilirsiniz. Herhangi bir sorunda Spor İstanbul yetkilileriyle direkt olarak da iletişime geçebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Spor İstanbul'da seans iptalinin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.